Merhaba. Bir soru, bir yorum ile karşınızdayım. Gölge boylarının sabit bir hızla doğrusal olarak değiştiği düzlemsel bir bölgede ve bir günde bir ağacın gölge boylarıyla ilgili şekildeki ölçümler yapılmıştır. Saat yedide ve saat on kırkta yapılan ölçümlerde ağacın gölge boyunu on bir metre kısaldığı gözlemlenirken ağacın uç noktası ile gölgenin uç noktası arası uzaklık sırası ile otuz metre ve yirmi beş metre olarak ölçülmüştür. on kırkta yapılan ölçümden sonra saat kaçta ağacın ucuyla gölgenin ucu arası uzaklık yirmi altı metre olur? Peki arkadaşlar, şimdi biz ağacın boyuna y diyelim. Ağacın boyu on bir metre, on bir birim metre, on bir metre azalmıştır. Peki şurası x dersem burası x artı on bir. Şimdi şu iki üçgene dikkat edelim. Bu üçgenle bu üçgen özel üçgenler olabilir mi? Ya da özel üçgen aklımıza gelmiyorsa her iki taraftan da Pisagor uygulayacağız. Uygulayıp x ve y'yi bulabiliriz. Ama uyanık olmak lazım. yirmi beş var, otuz var, e, ortak y var. Acaba ne olabilir? Mesela bunu şöyle düşünüyorum. X yedi olsa yedi yirmi beş bura ne yapar? yirmi dört. Ağacın boyu değişmiyor. Burada yirmi dört. Eğer şuradaki x artı on birde x'ten on bir fazlaysa doğrudur. Peki otuz onun kaç katı? üç katı. yirmi dört sekizin üç katı. Burada ne yapacaktır? on sekiz yapacaktır. Yani altının üç katı. Dolayısıyla altı, sekiz, on üçgeni. Gerçekten bakıyoruz on sekiz yediden ne kadar fazla? on bir birim. Demek ki yaptığımız işlem doğru. Peki geldik buraya. Ağacın boyu ne kadar? yirmi dört. Zaten değişmeyeceğine göre. yirmi dört, yirmi altı bu on üçün iki katı. Bu da on ikinin iki katı. Şurası da beşin iki katı ne yapacaktır? on yapacaktır. Şimdi gelelim bu bulguları yaptıktan sonra asıl çözüme gelelim. Şimdi saat yedi ile on kırk arası diyor. yedi ile on kırk arası. Ne kadar süre geçmiş? üç saat pardon. dört saat mı? üç saat kırk dakika. üç saat kaç dakika yapar? yüz seksen. kırk ekle iki yüz yirmi dakika. Şimdi bakıyoruz bak. iki yüz yirmi dakikada ağacın boyu ne kadar değişmiş? on bir azalmış. Tamam mı? on bir azalmış.
Peki. Şimdi ağaçta şuraya kadar gelelim. Burada ağaç neredeydi? Şuradaydı. Yani on sekiz birimdi. Şuradan şuraya kadar ağacın boyu günlük olarak değişti. Boy miktarı ne kadar değişti? yirmi sekiz birim değişti. Yani yirmi sekiz metrede on sekizden diğer tarafa ona geçti. yirmi sekiz birim değişti. Diyoruz ki yirmi sekiz değişim, metre değişimde ne kadar süre geçmesi gerekiyor? iki yüz yirmi dakikada on bir metre değişiyorsa yirmi sekiz metre değişim ne kadar sürede olması gerekiyor? Orantımızı kurduk. Bunları sadeleştirelim. iki x eşittir. Burada ne yaptı? beş yüz altmış dakika. Peki beş yüz altmış dakikayı şimdi ne yapalım? Saate çevirelim. beş yüz altmış bölü altmış dokuz kere beş yüz kırk ne oldu arkadaşım? yirmi. Demek ki dokuz saat yirmi dakika geçmesi lazım. Nereden başlamıştık? yediden. yedinin üzerine dokuz ekle. Saat on altı göster. yirmi dakika daha var. on altı yirmi. Demek ki saat kaçta boyu on metre olacak? on altı yirmide. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Başarılar diliyorum.